Merhaba arkadaşlar. Muhabbetkulübü Hobi Üretim YouTube sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere kendim elimle yaptığım medefelam salmamdan bahsedeceğim. Ya gerçekten artık bu pandemi dolayısıyla fiyatlar o kadar çok arttı ki yani maliyetinin bile çok çok üzerine çıkmaya başladı. Yani bir kafeslere tel olarak şu şekilde göstereyim. Tel olarak tavalı olan kafeslerimize bile şu anda aşağı yukarı 180-200 lira gibi bir rakam fiyat veriyorlar. Benim elimde bir MDF parçam vardı. Ben kendim keserek parçalarını birleştirdim, yaptım. Ön tellerini dışarıdan sipariş ettim, dışarıdan aldım. Bana maliyeti daha ucuza mal oldu. Sizler de eğer kendi başınıza maliyetsiz, çok fazla paralar harcamadan bir şeyler yapmak isterseniz ben size böyle bir şey tavsiye ederim. Arkadaşlar bunun ölçüleri 50 santime 45 santim, derinlikte 35 santim olmak üzere ayarlandı. Kuşlarımızın içerideki davranışlarının daha rahat olmasını sağlıyoruz. Tüneklerimiz arka taraftan 20 santim olacak şekilde ön tarafa doğru çektik ki bunların özelliği de herhangi bir çiftleşme durumunda ya da hayvanlarımızın içeride bulundukları süre boyunca kuyruklarının arka tarafta değmemeleri ve çiftleşirken de çok rahat bir şekilde hareket edebilmeleri için tasarlandı. Düzen olarak bu şekilde yavruluklarını yan taraftan yaptık. Gene aynı şekilde deliklerini deldik. Yavruluklarını da bu şekilde taktık. Uygulama olarak da bir çift kuşumuzu buraya attık. Hem denemek amaçlı hem de davranışlarını ve hareketlerini test etmek için koyduk. Gayet de şu anda yerlerinden mutlular. İçlerinde her birinin kendi aydınlatmaları var. Bu şekilde tasarladık. Bunların altlarına kendim tavalarını yaptım. Ve ben içlerinde arkadaşlar kedi kumu kullanıyorum. Daha emici olduğu için şöyle göstereyim sizlere. Herhangi bir pislik ya da dışkı hayvanlarımızı rahatsız etmiyor. Dolayısıyla da onlar da gayet keyifli oluyorlar. Bunun üzerinde rahat yürüyebiliyorlar. Kedi kumunu ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kedi kumunu kullanmanızı. Şöyle bunu da 4 milimlik MDF parçasından yaptım. Şimdi diğerlerinin raflarını yapacağım arkadaşlar. Işıklarımız her birisi ayrı ayrı yanıp sönmektedir. Bunların hepsinin kendi içlerinde şeyleri vardır. Lüzumsuz olduğunda yanmamayabilir. Ben sizlere video çekmek amacıyla şu anda yaptım hepsini. 4 katlı salmamız var. Şu an 3 tanesi boş. Henüz daha takım atmadık. Altlarının tavalarını yapmadığımız için birazdan onları da yapacağım arkadaşlar. Benim şurada yaptığım başka bir salmam daha var arkadaşlar. Size onu göstereyim.
Daha önceden paylaştığım videolarda biliyorsunuz burası komple kapalıydı. Burada bir tel vardı. Ve içeride kuşlarımız çoklu olarak içeride rahat rahat uçup eğlenebiliyorlardı. Evet, çok güzel bir şeydi fakat benim bulunduğum yerim biraz küçük olduğu için çok fazla bana yer kaybettiriyordu. Dolayısıyla içeride çok rahat hareket edemiyordum kendim açısından. Şöyle dört gözlü bir salma kafes yaptım kendim. Gene aynı şekilde elimdeki parça MDF'lerden yaptım, çıtalardan yaptım. Ön tellerini normal bahçe çiti tellerinden gerçekleştirdim. Bu üstteki kafesimizde dişili erkekli ayırdık bunları. Araya da bir tel koyduk ki dişiler erkekler birbirlerini görebilsinler ve hangisinin hangisine yaklaştığını, hangisinin nasıl birbirleriyle anlaştığını buradan görebiliyoruz. Gördüğümüz takdirde de anlaşan kuşlarımızı yuvaya aldığımızda, yani bireysel olarak kendi salmalarını aldığımızda çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz. Dişinin erkekle, erkeğin dişiyle anlaşıp anlaşmadığını burada daha rahat test edebiliyoruz. En azından birbirleriyle çok fazla itişip kakışmıyorlar. Dolayısıyla da herhangi bir kan revan olayı da olmuyor. Altta gene aynı şekilde salmamız var. Burada yavrularımıza bakıyoruz. Yavrular belli bir kısma gelene kadar yetişkinlerin içine atamıyoruz çünkü kavga ediyorlar sürekli. Yetişkinler dişileri, yani yavruları dövüyorlar daha doğrusu. Sultanlarımız var burada. Sultan yavrularımız var. Dört gözlü olmak üzere güzel bir kafes yaptık. İçerisi de çok rahat, geniş, ferah. Dediğim gibi böyle bu tarz şeyleri almaya kalktığımız zaman ya da kendimiz yaptırmaya kalktığımız zaman çok ciddi maliyetlere ulaşıyor. Biz de bunu istemiyoruz tabii ki de. Yani sonuçta tamam can bakıyoruz, sevdiğimiz, gönül verdiğimiz bir iş yapıyoruz. Çok ticaret amaçlı değil, hobi olarak yapıyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Hani 4 takım kuşu beslemek için 200 lira salmasına veriyorsun. Kaldı ki 200 lira buna verdikten sonra bunun yemiydi, yuvalıydı, suluydu, tüneydi. Yani baktığınız zaman çok ciddi rakamlara ulaşıyor. Ben de ucuz maliyetli olsun diye elinizde varsa ya da dışarıdan bile yaptırmaya kalksanız hem daha uzun ömürlü hem de daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Tel kafesleri aslında kendim kullanıyorum. Bunları daha önceden aldığım için kullanmak zorunda kaldım. Daha sonra şimdi bunlardan da vazgeçeceğim. Bunlardan vazgeçme sebebim de şu olacak arkadaşlar. Yan yana koyduğumuzda buradaki kuşla diğer taraftaki kuş eşleri olmalarına rağmen birbirlerini rahatsız edebiliyorlar. Birbirlerini gördükçe bu sefer daha farklı davranıyorlar. Onlar ister istemez bir huzursuzluk oluyor. Ama en azından bu tarz salmalarda sağda solda birbirlerini göremedikleri için sadece eşleriyle ilgilenmek zorunda kalıyorlar. Bu da onlar için güzel bir ortam sağlıyor. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Çünkü gözlemlediğim kadarıyla böyle düşünüyorum. Bunlardan da zamanı geldiğinde kısa bir süre sonra bunlardan da bir şekilde kurtulacağım. Ve Bunun daha gelişmiş halini de kendim ellerimle yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bunların tavalarını yapacağım. Tavalarını yaparken de sizlere nasıl yapıldığı ile ilgili bir videom devam edecek. Evet arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi şimdi alt tavasını gerçekleştirdim. Yaptım, bitti. Arkadaşlar Muhabbet Kulübü Hobi Üretim YouTube sayfamıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayınız. Bu tarz videoların devamı için desteğinize gerçekten çok ihtiyacımız var. Bizlere bir beğeniyi, bir paylaşımı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.